Bu bırakalım ayrılalım mı diyecek. Çocuğun elleri arkada ve der ki Ayşe, beni denizaltıya verdiler. E yani biz denizciler zaten evlerine birkaç ayda bir geliyoruz. Bir de şimdi denizin altındayım. Ben böyle bir adamı ömür boyu bekleyemem dersen, senden ayrılmak istiyorum dersen seni anlarım. Kız der ki ben seni bırakmam. Sevinir çocuk. Hemen elleriyle arkada sakladığı paketi uzatır. Paketi bir açar genç kız. Aa, şeker, çikolata, çiçek mi? Yo. Kocaman bir kitap. Morse alfabesi. Yanında da el feneri. Kız der ki ya sevgilim bu ne? Bak öğrendim. Biz denizciler İstanbul'dan mutlaka ayda bir iki kere satıhtan, yani su üstünden geçermişiz. E senin pencerenden Araburnuna bakıyor buraya. Belki bununla bana öğrenirsen mesaj gönderebilirsin. G S M yok tabii. Ve bu hoş yolu kız memnuniyetle kabul eder, çalışmaya başlar. Kısa kısa uzun, uzun uzun kısa harfleri öğrenir. Bir cümle vardır zaten aklında. Antrenmanlara başlar. Bu hafta genç de mezun olduktan sonra ilk görevini alır ve ordumuzu filomuzla beraber yurt dışına gider ve bir cuma akşamı tam gece on ikide sıra ona geldiğinde telefon açar. Lütfen kapat. Hikayeyi bölüp yapmayın bunu. Alo sevgilim, e, buradaki arkadaşlarımın hepsini anlattım. Morse alfabesi kitabın olduğunu, çalıştığını, benim de fenerim yanında ben çalışıyorum. Bayağı güzel bir şölen olacak. Herkes böyle sinema filmi gibi konuşuyor bizi bir bilsen. Kız der ki tamam bekliyorum. Çok sıra var, kapatıyorum. Ve genç söz verdiği saatte satıhtan geçerken çok garip bir şey olur denizaltının üzerinde. İşte komutanlarından izin alarak satıha çıkan, işte sigara içen, sohbet eden denizcilerden biri karanlığın içerisinde birdenbire bağırır. Aa bakın kesik kesik bir mesaj geliyor. Seni seviyorum. Allah Allah. Morse alfabesi gibi teknik bir dil aracılığıyla kim böyle romantik bir şey yazar? Aradan komutan da homurdanırken genç çıkar. Efendim, e, nişanlım, izin verirseniz ben de cevap verebilir miyim fenerimle? Komutan gülümser. Oğlum bu nasıl bir yol? İşte komutanım. Yavrum bırak feneri falan. Geç projektörün başına. Projektörün başına geçer. Kocaman bir ışık hüzmesi Naraburnu'na doğru cevabını verir. Ben de sonsuza kadar bu efsane gibi anlatılan hikaye hazinli bir öyküyle kesişir maalesef. Genç bir gün bir daha arar altı ay sonra. Sevgilim, herkes bizi konuşuyor biliyor musun? İnanamıyorlar olanlara. Bak bu sefer yine neler yapacağız. Bu sefer gece on ikide geçeceğim. Yalnız bir şey rica edeceğim senden. Dikkatli ol. Sakın başka denizaltıya yazma. Çünkü filo halinde on altı tane denizaltı geliyoruz. Kız der ki ama ben nasıl anlayacağım hangisinde olduğunu. Merak etme sevgilim, orası kolay. Çünkü benim denizaltım Çanakkale'ye ilk giren denizaltı olacak. Filonun en önündeyiz.
Maalesef genç çok haklıdır. Tarih dört Nisan bin dokuz yüz elli üç ve maalesef NATO tatbikatından dönen Türk filosunun en önündeki denizaltısının adı Dumlupınar. dört Nisan bin dokuz yüz elli üçte Dumlupınar, Naboland adlı İsveç bandıralı kocaman bir gemiyle çarpışır. Naraburnu'na girip Dumlupınar'ı son anda gören Naboland adlı gemi tornistan yapmasına rağmen manevrayı tamamlayamaz ve önündeki jilet gibi buz kıran kuzey ülkelerinin bütün gemilerinde var o buzlar için biliyorsunuz. Ve Dumlupınar'ı ikiye bölüp sessiz bir balina çığlığıyla Çanakkale'nin sularına gönderir. Hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok o genç kızın. Sadece bir denizaltıyı görmeyi bekliyor. Ve ilk gördüğü denizaltıya yazıyor. Seni seviyorum. Ama ilk gördüğü denizaltı her şeyden habersiz birinci İnönü denizaltısı. Ve oradaki askerler de bağırmaya başlıyorlar. Bakın bakın hakikaten anlatılanlar doğruymuş. Efsane değilmiş. Ama bir dakika, o anlatılan çocuk öndeki Dumlupınar'daydı. Komutan bağırır. Ee şaşırmış demek ki, merakta bırakmayın kızı. Verin cevabını. Askerler çevirirler ve hikayede duydukları şeyi tamamlar. Genç kıza cevap, cevabını verirler. Sonsuza kadar. Genç kız gülümsemekle tatlı bir uykuya doğru giderken gerçekten sonsuza kadar uyuyanların hikayesini duyacaksınız şimdi. yedi numaralı arama motoru Nabolant'ın verdiği kaza raporu ve koordinatlar için yola çıkar ve çok kısa bir sürede Dumlupınar'ın battı şamandırasını bulur. Battı şamandırası, denizaltıları battıklarında yukarı bir şamandıra bırakırlar. Benim boyumda sarı renkte demir, içinde bir ahize var. O ahize batan denizaltıyla kabloyla bağlı ve konuşabiliyorsun. Dört numaralı arama motoru ve Üsteğmen Suat Tezcan Dumlupınar şamandırasını bulan resmi subaydır ve telefonu kaldırıp Ustam Sunay Akın'ın Önce Kadınlar ve Çocuklar kitabında orijinal metnini bulabileceğiniz Denizcilik Müzesi'nde sergilenen şu tarihi konuşmayı yapar. Alo aşağıdan, alo Dumlu, ben Üsteğmen Suat Tezcan. Sesimi duyabiliyor musunuz? Alo aşağıdan, kurtaran gemisinden konuşuyorum. Kurtaran geldi. Alo Dumlu. Aşağıdan ses gelir. Efendim duyuyorum sizi. Ben Selami Özmen. Astsubayım. Selami sakin ol. Neredesin? Kaç kişisiniz? Efendim e, manevra dairesindeyiz. Benle beraber toplam yirmi iki kişiyiz. Selami sakin ol. Diğer bataryalarla bir bağlantınız var mı? Sizden başka yaşayan var mı şu anda orada? Gördünüz mü? Duydunuz mu? Efendim son yarım saate kadar kıç batarya dairesinden inlemeler geliyordu. Ama şimdi onlar da kesildi. Biz kaldık galiba sadece. Tamam Selami. Arkadaşlarına emrimi ilet. Konuşmasınlar, şarkı söylemesinler, sigara içmesinler. Aman idareli olun. Anlaşıldı efendim. Arkadaşlarıma emirlerimi söylüyorum. Pardon efendim, manometre yedi yüz altmış yedi kadem göstermekte. Doğru mu?
Suat Üsteğmen bu kritik soruyu duymazdan gelir ve tamam Selami, sen arkadaşlarına emrimi ilet, ben seni birkaç dakika içerisinde tekrar arayacağım merkeze bildirip. E, anladım efendim, fakat manometre diyorum, manometre iki yüz altmış yedi kadem göstermekte, doğru mu? iki yüz altmış yedi kadem gösteren bir manometre. Türkçesi doksan küsür metre. Suat veya denizcilikten anlayan her kişi çok iyi biliyor ki o derinlikten o denizaltı çıkarılamayacak. Bunu merkeze ilettikten sonra çaresiz, sadece moral vermek için kendi inisiyatifini kullanarak bir kez daha arar Suat Üsteğmen aşağıyı. Alo Selami, duyuyor musunuz beni? Efendim duyuyoruz, haber bekliyoruz sizden. Ya Selami, arkadaşlarına söyle, konuşabilirler, şarkı söyleyebilirler, sigara içebilirler. Selami Özmen bunun ne demek olduğunu elbette çok iyi anlar. Arkadaşlarına yüksek sesle emirleri tekrar eder ve yukarıya son cümlesini söyler. Anlaşıldı komutanım, biz ölüyoruz. Vatan sağ olsun. Arama, arama kurtarma çalışmaları yetmiş iki saat sürer. Denizciler komutanlarına yalvarırlar. Lütfen komutanım bir kez daha ineyim. İnerler, çıkaramazlar. İnerler, çoğu kramplar girer. Vurgun yerler ama arka arkaya ben de inmek istiyorum diyen subayları komutanları sakinleştirir. Çocuklar biliyorum arkadaşlarınız için yapıyorsunuz ama artık çare yok. Resmi olarak açıklanacak. Ve iki numaralı Anadolu Ajansı haberi yetmiş iki saat sonra şu anonsu yapar. Dumlupınar'dan kurtarılmayı bekleyen son yirmi iki denizcimizden maalesef ümit kesilmiştir. Tarih dört Nisan bin dokuz yüz elli üç. Taksim Meydanı'nda bir şair alır haberi. Elleri cebinde Zeyyat Selimoğlu hayatında ilk defa şiir yazar. Çok sevdiği ağabeyi Albay Hakkı Burak İstiklal Caddesi'nde yürürken gülümseyen yüzüyle duruyordur bir fotoğrafçının önünde. Albayın resmini daha birkaç hafta önce çeken fotoğrafçı arkadaşı olan Hakkı Burak Albay'ın resmini koymuş dükkanın önüne. Çiçeklerle önünde süslemiş. Halk durup saygıyla Hakkı Burak Albay'a bakıyor. <clears throat> Zeyyat Selimoğlu elleri cebinde Galatasaray'a doğru yürürken işte bizimle sohbetimizin bu son şiirini, edebiyata kazandırdığı şiiri yapıyor. Denizciler, yakışıklı denizciler, kim bilir kaçınızın selamını aldım, kaçınızın cigarasını yaktım limanlarda. Ölmek için Çanakkale'yi seçmeniz ne kadar da manalı. Denizciler, yakışıklı denizciler, hiç tanımadıklarım. Ya sen Hakkı abi, daha seninle birkaç ay önce Üsküdar motorunda karşılaşmadık mı? Nereye diye sormuştum.
Maltepe demiştin. Meğer ne başka yerlere gidermişsin be Hakkı abi. Askerlik işinde neden bu kadar geç kaldığımı sormuştun. Hadi ben geç kaldım. Senin acelen neydi? Çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Dışarıya teşekkür ediyorum.